Bismillahirrahmanirrahim. Kitab-ül Akdiyeti ve Şehade. Tamam. Yani kaza ve şahitlikle ilgili. Tamam. Yani kaza yani hakimlikle ilgili. Yani şimdi şeyler var. Mesela hakimin yani hüküm verenin, kazinin şartları vardır. Yani akdiye yani tabii o şey yani e, kazayla ilgilidir. Tamam, kadilikle ilgili. Şehadet zaten şahit, şah, şahitliklerdir. Onlar gelecek. Ve la yecuzu en yelyel kada'e, yani kazi, kaziliğe gelemez. Anlaşıldı mı? İlla men istekmelet fi hamse aşere hasleten. Ancak onda on beş şey tam olan kişi ancak kazilik yapabilir. Yani geliye kadar kaza gelemez, kaziliğe gelemez, yani kazi olamaz. Anlaşıldı mı? Nedir o on beş şey? El İslam. Bir kere o Müslüman olacak. Müslümanların kazisi Müslüman olacak. Vel buluğu, balik olacak, çocuk olamaz. Vel aklu, deli olamaz. Vel hürriyetu, özgür olacak. Köle olamaz. Ve zükuriyetu, zükuriyet yani erkek olmayacak şey, erkek olacak, kadın olmayacak. Vel adaletu, adil olacak. Anlaşıldı mı? Ve marifetu ahkimil kitabı ve sünneti. Kitap ve sünnetin ahkamlarını bilecek. Yani kitap, Kur'an, sünnet, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hadisleri. Ve marifetul icma, icmayı bilecek. Müslümanların icmayı var mı yok mu bu konuda? Ve icma.
Görüş.
Ne? İcma. Yok ya, siz icmayı duymadınız daha. Şimdi deliller nedir? Müslümanların delilleri? Kitaptır, sünnettir, icmadır, kıyastır. İcma yani alimlerin icmaı. Mesela bir konuda alimler icma etmişler. Demişler bu böyledir. İttifak etmişler onun üzerine.
Görüşleri varsa.
Yani bir konuyla ilgili de onların görüşü ama bir tek görüş olmuş.
Alimlerin ittifaklı görüşleri yani.
Yani alimlerin icmaı bir şey üzerine ittifak etmeleri. Bir konuda ittifak etmeleri. Yani bu helaldir ya da haramdır. Ya böyledir ya şöyledir.
Kıyas cesedi.
Kıyas. Yani bir mesele başka bir meseleye, meseleye hamle etmeleri.
He, evet.
Yani mesela bir meselenin hakkında şey var. Ee, mesela diyelim ki delil var. Mesela içkinin haram olduğuna dair delil var. Öyle değil mi?
Böyle.
Nas var. Ayet var, hadis var.
Böyle.
Sen kalkıyorsun birayı ona kıyas ediyorsun. Ama tabii şartları vardır kıyasın mesela.
mekis ve mekisu aleyhi arasındaki o, onların şartları vardır. Öyle sadece herkes yapamaz. Zaten müçtehid yapar bunu. Bir de şartları yerinde olacak. Anlaşıldı mı? Yani mesela e, e, o mekisu aleyhin illetini bulmanız gerekir. Yani mesela içkinin haram olması yani sadece iskar mı? Serhoşluk yapmak mı? Oysa burada da serhoşluk var. O zaman bu da haramdır. Anlaşıldı mı? Yani illeti iyi şey etmek lazım. Şartları vardır. O usul fıkhın konusu. Ve marifetül ihtilaf, ihtilafı bilecek yani alimlerin ihtilaflarını bilecek. Ve marifetü turukul içtihad, içtihad yollarını bilecek. İçtihad yolları. Tamam mesela dedik ya artık neyse. Tamam. Ne yazıyor orada?
Birinci soru.
Evet. Turukul içtihad. Ne yazıyor şeyde ne yazıyor?
Açıkta Turuk-ul içtihad ve Nas, e, naskirina içtihadê ye yani tiştên ku dibin wasite ji bo meriv bibe müçtehîd û enwaê delîlên kitab û sünnetê ne wek am û xas û mücmel û mübeyyen mutlaq û muqeyyed.
He. He. Tamam. O usul fıkh, usul fıkhın konularıdır. Yani mesela e, içtihada, içtihadın yolları yani am, has, mücmel, mübey, mufassal. Anlaşıldı mı? Onları bilecek. Usul fıkhın konuları yine. Ve marifu tarafin min lisanil Arap. Arap dilinin bir kısmını bilecek yani o mesela hadisleri anlayabilecek kadar, ayetleri anlayabilecek kadar Arap dilini bilecek. <clears throat> Bunlar Arapçadır. Anlaşıldı mı? Ve marifetu tefsiri kitabillahi teala, Allah'ın kitabının tefsirini bilecek. Ve en yekune semi'an, yani işitir olacak. İşten birisi olacak. Ne değil mi?
Yani kulak bakımından
Tabi tabi. Ve en yekune basiren, görür olacak. Yani bir de görecek şimdi bazen ben insanın tipine bakarsın, ona göre neyse doğru mu söylüyor, yanlış mı söylüyor, şey edersin. Bir şey, bir kanaate varırsın. Ve en yekune katiben, katip olacak. Yazabilecek çünkü bazen olacak ya, mesela onlara bir şey yazacak. Tamam, fetva ile ilgili. Ve en yekune müsteykizen, uyanık olacak yani öyle şey olmayacak.
buyurun.
Yani öyle bir e, bazı öyle saf insanlar var ya, öyle olmayacak, kandıracaklar o zaman. Ve yüstehabbu en yeclise fi vasatil beledi, müstehaptır kadinin memleketin orta bölümünde oturması. Yani herkes rahatlıkla ona ulaşabilsin diye. Fi mevdi'in barizin linnas, insanlara, halka açık bir yerde. Herkes girebilecek. Ve la hacibe lehu, ona Bir şey olmayacak. Bekçisi mekçisi olmayacak. Anlaşıldı mı? Yani engelli, engelleyecek kimse olmayacak. Ve la yakudu lil kadai fil mescidi. Camide bu kazilik yapmak için, yani hüküm vermek için camide oturmayacak. Anlaşıldı mı? Yani onun yeri olacak. Ve yusevi beynel hasmeyni, iki şey davali arasında eşit davranacak. Fi selasete eşya, üç şeyde. Fil meclisi mesela bir, bir davacıyı bir yerde oturttuysa diğeri de o, o, o öyle bir yere oturtacak. Ve lafzi mesela konuşmakla ilgili onunla konuşursa onunla da konuşacak. Ve lahzi hatta bakmak, yani mesela bunu öyle süzerse ona bakarsa buna da bakacak. Anlaşıldı mı? Ve la yecuzu en yekbelel hediyete min ehli amelihi. Kendi e, çalıştığı e, yerdeki kişilerden, yani çalıştığı yerdeki kişilerden şey almayacak, hediye kabul etmeyecek. Yani kendi şeyin altında olanlardan şey, hediye kabul etmiyor ama onda ilgisi yok, orayla ilgileri yoktu. Birisi gelmiş onun yanına buna hediye gelmiş. Hayır. Ve yeştenibül kadâ fi aşeti mevadi'a. On yerde de kadadan, yani hüküm vermekten kaçınacak. İndel gadabi, çok kızgın olduğu zaman hüküm vermeyecek, bekleyecek. Vel cu'i, çok açsa, vel ataşi, çok susuzsa, ve şiddet şehveti, şehveti yani bir arzusu, isteği, bir herhangi bir, bir, bir şeyle ilgili, mesela kadınlarla ilgili şehveti varsa o zaman da vermeyecek. Vel huzni, çok üzgünse, vel ferahi el mufrid, çok aşırı sevinçliyse, ve indel maradi, ya da hastaysa, ve müdafaatel ahbetheyn, yani büyük abdest ya da küçük abdesti onu sıkıştırdığı zaman, yani o anda da e, hüküm vermeyecek. Ve inden nuas, ya da öyle uyuk, uyuklarken, yani uyukluyor, uykusu geliyor, o, o zaman da vermeyecek. Ve şiddetli harri vel bedi, çok fazla sıcak ya da soğuk olsa o zaman da vermeyecek. Bu zaman zaman verecek o zaman. E,
Ya damela uykulu olsa nedir? İnde nuas.
odur.
Ha, evet.
Tamam. Ve şiddetli harri vel bed, çok sıcak, çok soğukta, o, soğukta da vermeyecek. Bu bitti. Yani bu, bu durumlarda vermeyecek. Yani durum normal olacak. Ve la yes'el müdda aleyhi illa ba'de kemali da'va. Müdda aleyhiye sormayacak illa dava tamamlandıktan sonra. Müdda aleyhi yani aleyhine dava açılmış kişi. Tamam. Şimdi müddai olur, müdda aleyhi olur. Sen diyorsun bunun üzerine benim hakkım var. Sen müddaisin, o müdda aleyhidir. Önce dava tam şey edilecek, ondan sonra müdda aleyhiye dönecek. Ve la yuhallifuhu, onu ona yemin içirmeyecek. İlla ba'de suali müddai. Ancak müddai isterse, yani yemin içirsin derse o zaman yemin içirecek. Ve la yulakkinu hasmen hücceten. Yulakkinu daha uygundur. Yulakkinu yazmış burada. Ve la yulakkinu hasmen hücceten. Yani bir e, şeye, bir davalıya bir hüccet telkin etmeyecek. Yani ona yol göstermeyecek. Anlaşıldı mı? Ve la yufimu kelamen. Ona bir söz şey etmeyecek. Yani ona e, anlatmayacak, söylemeyecek. Anlaşıldı mı? Yani şey etmeyecek, ona yardımcı olmayacak konuşmasında falan. Ve la yeteannetu bişüheda, şahitlere de kaba davranmayacak. Ve la yekbelu şehadete illa men sebetet adaletu, şehadeti kabul etmeyecek ancak kimden? Adaleti sabit olandan. Yani büyük günah işlemeyen, küçük günahlara ısrar etmeyen, murueti kişiliği bozan şeylerle de ilgilenmeyen. Ve la yekbelu şehadete aduvin ala aduvihi. Bir düşman bir düşmana karşı şehadet, şahitliğini kabul edemez. Öyle değil mi? Daha önce aralarında husumet varsa onlara karşı birbirlerine aleyhine karşı şehadetlerini makbul değil.
Tuqbelûsa teqbelû.
Ve la yekbelu. Kadı kabul etmeyecek. Ve la şehadete validin validin li veledihi. Yanlış yazmış. Valid yani baba kendi çocuğuna çocuğu için şehadetini kabul etmeyecek. Ve la veledin li validihi. Çocuğun, çocuğun şehadeti de babasının babası için onun şehadetini kabul etmeyecek. Ve la yuqbelu kitabu qadin ila qadin ahar fil ahkam illa ba'de şehadeti şahideyn yeşhedani bima fi. Kabul görmez bir kadinin başka bir kadiye hükümlerle ilgili bir mektup göndermesi illa ba'de şehadeti şahideyn yeşhedani bima fi. Ancak iki şahit olacak, diyecek evet bu yazılanlar filanca kadinin yazdıklarıdır. Ancak o zaman o, o mektubu kabul edilecek. Yani mesela buranın kadisi diyelim ki Karaman kadisine şey gönderecekse o zaman iki şahit tutması gerekir. Ve o iki şahit de ona diyecekler evet bu onun şeyidir. Konya kazisinin mektubudur. Tamam. Burada duralım mı?
Evet.
Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.